بسم الله الرحمن الرحيم.
تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير. الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور. الذي خلق سبع سماوات طباقا ما ترى في خلق الرحمن من تفاوت فارجع البصر هل ترى من فطور. ثم ارجع البصر كرتين ينقلب إليك البصر ينقلب إليك البصر خاسئا وهو حسير. ولقد زينا السماء الدنيا بمصابيح وجعلناها وجعلناها رجوما للشياطين وأعتدنا لهم عذاب السعير. وللذين كفروا بربهم عذاب جهنم وبئس المصير. إذا ألقوا فيها سمعوا لها شهيقا.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Hamd alemleri yoktan var eden Allah Celle Celaluhu'ya, salat ve selam onun Resulüne, aline, ashabına ve kıyamete kadar onun davasını yürütenlerin üzerine olsun değerli kardeşlerim. Evet kardeşler, inşallah Mülk suresinde kaldığımız yerden devam etmeye çalışacağız. Rabbim Celle Celaluhu tefsirini nasip etsin. Dünyanın e, büyük bir burhan içerisinden geçtiği, Allah'ı tanımada çok eksik kaldığı bir zamandan geçiyoruz. Allah Celle Celaluhu e, mümin kullarını tabi Kur'an'la, peygamberiyle çok ciddi bir şekilde uyarmaktadır. Aklını başına alıp bu konuda düşüncelerini sabitleştirenler, Rablerine giden yolda e, kendilerine çeki düzen verenler kazanacaklardır. Bu şuurla aslında Kur'an'a yaklaşmamız lazım. Bu şuurla ayetleri e, tefekkür etmemiz lazım.
Yani sağlam bir inanç, sağlam bir iman, dimdik hedefe doğru giden ki o hedef rıza-i lillah giden bir mümin olabilmemiz için Kur'an'ı çok dikkatli bir şekilde incelememiz gerekir kardeşlerim. Bugünkü ayet-i kerimelerde biraz bu meseleden bahsetmektedir. Ee, müstakim olmak, dümdüz yolda gidebilmek, hakikate ermenin e, temel esprisini Allah Celle Celaluhu bize hatırlatıyor. Geçen e, haftalarda hatırlarsanız kardeşlerim, biz yirmi birinci ayet-i kerimeye kadar gelmiştik. E, rızık verenin Allah olduğunu, Celle Celaluhu'nun, Allah'la mücadelenin sonuçsuz kalacağını dile getirmiştik. İnşallah bugünkü ayet-i kerimelerde de Rabbimizin Celle Celaluhu bize nimetlerini hatırlatmasına devam etmeye çalışacağız inşallah. Evet. Bismillahirrahmanirrahim. Efemen yemşi mukibben ala vecihihi ehda emmen yemşi seviyen ala sıratin mustakim. Kul huvellezî enşâkum ve ceale lekumu's-sem'a vel absâre vel af'ide kalilen mâ teşkurûn. Sadakallahul azîm. Şimdi yüzüstü kapanarak yürüyen mi doğru yoldadır yoksa dosdoğru yolda yürüyen mi? De ki sizi yaratan, size kulaklar, gözler ve gönüller veren O'dur. Ne kadar da az şükrediyorsunuz. Evet kardeşler. Gördüğümüz şekil Allah Celle Celaluhu bir kıyaslama yapıyor ayet-i kerimeyle. Ee, bu kıyaslama hakikaten kayda değer bir kıyaslamadır. Niçin? Çünkü insan bazen ne yaptığını, nasıl yürüdüğünü, nasıl düşündüğünü, nasıl tefekkür ettiğini, nasıl yediğini, nasıl içtiğini kestiremeyebilir. Yani yanlış bir yola sapmış bir insan aslında o yanlışlığı göremeyebilir. Allah Celle Celaluhu bazı teşbihlerle bu ayet-i kerimeler kendilerine hatırlatıldığında belki o yanlış yolun e, yanlış olduğunu fark ederler de hakikate dönerler diye aslında burada bize bir benzetme yapıyor. Yüzüstü sürünerek yürüyen. Aslında insan yüzüstü sürünerek yürüyemez biliyorsunuz. Mesela e, Enes bin Malik diyor bu ayeti okuduğu zaman diyor ya Resulallah biz insanlar iki ayak üzerinde yürürüz. Allah Celle Celaluhu yüzüstü sürün, sürünerek yürümeden kastı nedir yani burada niçin söylüyor? Diyor o ki e, iki ayak üzerine yürümeyi insana bahşetmiş, yüzüstü yürümeyi de bahşedebilir. Dileyen böyle de yaratabilir. Ki e, sürüngenleri örnek veriyor işte. Bir yılanın yerde sürünerek yürümesi değil mi? Ayakları olmadığı halde yol alıyor, seyahat ediyor, e, ihtiyaçlarını giderebiliyor. Veyahut da biz en azından diyoruz ki bu yerde sürünerek gidiyor, gidiyor, yürüyor diyoruz yani. İşte bu hakikaten doğru bir örnektir. Demek ki Allah Celle Celaluhu burada hak ile batılı, gerçek ile yanlışı Şirk ile imanı yahut da küfür ile imanı sürünerek yürümeye çalışmakla, yani sürünerek bir yere varmakla dümdüz dimdik ayakta yürüyerek bir yere varmayı kıyas etmektedir. İşte İslam uleması burada yüzüstü yürümenin ne anlama geldiğini, dimdik ayakta yürümenin ne anlama geldiğiyle ilgili çeşitli yorumlar da yapmışlardır. Bazı alimler demişlerdir ki bu ayet-i kerime ahiretle ilgilidir. Hatırlarsanız Allah Celle Celaluhu e, iman ehlini işte dirilttiği Bas gününde ve küfür ehlini dirilttiğinde onlar için belli teşbihlerde bulunuyor. İşte sürünerek haşrolacaklarını, kör olarak dirileceklerini değil mi? Şeytan çarpması gibi çarpılarak dirileceklerini, şaşkın bir vaziyette bir noktaya doğru e, gitmek istediklerini Allah Celle Celaluhu başka ayet-i kerimelerde bize hatırlatmıştı. Yine Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam o gün mücrimin, kafirin sürünerek münadinin, yani Allah'ın emrettiği yere çağıranın sesine kulak verip oraya doğru gitmek isteyeceğini o mücrimin, kafirin, bunun da sürünerek olacağını dile getirmiş. Bazı alimler böyle söylemişler. Başka alimler de demişlerdi ki hayır, bu dünya ile ilgilidir. Nitekim Abdullah İbni Abbas e, diyor, diyor bu ayetten kasıt yokuş çıkan bir insanın buzlu, işte karlı bir havada e, yokuş çıkmaya çalışırken ve inmeye çalışırken yüzüstü yere kapaklanması, sürekli düşmesiyle tarif etmiştir. Yani küfrü buzda ve yokuşta veyahut da yokuş yukarı e, çıkmaya çalışan insana benzetmiştir. Ki onun muvaffak olması mümkün değildir. Ya e, orada dümdüz yürüyebilmesi için ona kar ayakkabısı giymesi lazım. Yahut da buzun üzerine gidebilecek tipte bir ayakkabı giymesi lazım. Ona göre bir e, hazırlık yapması lazım. Veyahut da düşmesi an meselesidir. Böyle benzetmiştir. Dimdik yürüyen ise düz yolda bildiğimiz müstakim bir şekilde yol üzerinde yürüyen insan için kullanılmıştır. Başka alimler de demişlerdir ki bu cehalet ve şaşkınlıkla ilgilidir yüzüstü yere kapaklanmak. İlim ve yakin, kesin iman ise dümdüz yolda yürümeyle tarif etmişlerdir. Yine başka alimler de demişlerdir ki buradaki ayet-i kerimenin sigasında kör olan bir insanın yolunu bulması, yolunu tam olarak çıkarabilmesiyle, yani ama olan birinin yolunu bulmasıyla gözleri sağlıklı bir insanın hedefine ulaşması, yolunu bulması arasındaki bir kıyastan Allah Celle Celaluhu bahsetti diyorlar. Tabi e, mümin için e, güzel bir tarif Allah Celle Celaluhu yapmış. İşte e, dimdik ayakta yürüyen, ondan sonra hedefine net ulaşan, Allah'ın kendisine bahşetmiş olduğu ilim üzerine yakın bir imanla, ki sonraki ayet-i kerimelerde E, tefekkürü kalbe bağırıyor. Oradan da biz anlıyoruz ki e, Allah'a varan, Allah'a şükretmek isteyen bir kul kalbiyle tefekkür ettiğinde, aklıyla tefekkür ettiğinde bir sonuca varacaktır. Bu işte dümdüz yolda yürümek gibidir. Bu şekilde de insan anlayabilir. Ee, bazı alimler demişlerdir ki bu ayet-i kerime Ebu Cehil ile Hazreti Peygamber aleyhissalatü vesselam hakkında inmiştir. Ee, bazıları da demiştir ki Hazreti Ebu Bekir ile Ebu Cehil. Bazıları demiş Hazreti Hamza, Abdullah bin Ab- e, Abbas bin Hazreti Abbas demiştir. Bazıları da demişlerdir ki e, Ammar bin Yasir ile Ebu Cehil. Hep Ebu Cehil tabi merkezde. Bunun üzerine ayetin e, indiği rivayet edilmektedir. Bu ayetin iniş sebebi budur. Hangisi olursa olsun biz e, olaya dikkatli baktığımızda bu ayet-i kerimenin tedirginlikle doğruyu karşılamayan, daha doğrusu doğruyu bazen görüp, ışığı böyle bazen görüp, aydınlığı görüp ona yönelmek istemesi gerekirken yüzünü çeviren, kulak ardı eden kişi yüzüstü sürünen kişi gibidir. Yolunu bulamayan kişi gibidir. Ayet-i kerimede böyle anlıyoruz. Yani iniş sebebine biz hamlettiğimizde, mesela Hazreti Ebu Bekir için biz konuştuğumuzda dimdik yolda yürüyen bir insan. Yani buradan kasıt nedir? Sapasağlam bir iman, yakin, sıddıkiyet mertebesinde Allah Celle Celaluhu ve onun Resulüne tam iman etmiş. Herhangi bir şek şüphe götürmeyen biri. Ayetin nüzul sebebine binaen bunu düşünecek olursak değil mi? Mesela Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam işte Beytül Makdis'e, Kudüs'e gittiğini, oradan bir gecede gidip döndüğünü insanlara söyleyince müşrikler ellerine bir şey geçtiğini zannettiler. Yani dümdüz yolda yürüyen insanın misali Hazreti Ebubekir misalidir demek için anlatıyoruz bunu. Dediler ki ya yakaladık. Ebu Bekir aklı başında bir insandır. İyi karar verebilen, doğru karar verebilen, dümdüz yolda yürüyebilen, yakin sahibi bir insandır. Bu Muhammed'in söylediğine inanmayacaktır. Yani ellerine sanki bir koz geçti de Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ın peygamberliğini tabiri hoşsa örtbas edebilecekler. Koşup Hazreti Ebu Bekir'e hatırlarsanız ne dediler? Ya Bekir, senin şu dostun bir gecede Beyt-i Makdis'e gidip döndüğünü söylüyor. Diyor siz onun ağzından mı işittiniz? Bak, kelimeyi tam olarak netleştiriyor. Siz tam olarak onun ağzından mı işittiniz? Evet diyorlar. Biz onun ağzından işittik. Diyor o söylemişse doğrudur. O söylemişse doğrudur. İşte dimdik yolda yürüyen ile yüzüstü sürünen dimdik Hazreti Ebu Bekir'dir. Yani bu iman şeklidir. Bu inanç şeklidir. Hatta diyor onlara siz Onun her gün gökten haber aldığına, vahiy aldığına inanıyorum da buradan onun Beyt-i Makdis'e bir gecede gidip gelemeyeceğine mi inanmayacakmışım? Bak neye iman ettiğini tam biliyor. Bununla beraber geliyor diyor ya Resulallah siz mi söylediniz? Bakın o insanlara güvenmiyor. Ama getirdikleri haberin kesinliği Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'dan gelmişse kabul ediyor. Değil mi? Ya Resulallah siz, siz bunu söylediniz mi? Evet söyledim. Ya Ebu Bekir ben gittim geldim. Bazı rivayetlerde müşrikleri topluyor diyor. Peygamber doğru söylüyor. Diyor ya Resulallah diyor siz gittinizse bize tarif eder misiniz Beyt-i Makdis'i? Diyor Hazreti Ebu Bekir ve orada olan birkaç kişi daha önce Kudüs'e gidip onun imarıyla ilgili bazı yerlerini biliyorlardı. Kaç kapısı olduğunu biliyorlardı. Diyor Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam hepsini tarif edince diyor siz de şahitsiniz ki gerçekten böyledir. Öyle değil midir? Evet öyledir. Ya Resulallah seni bir daha tasdik ediyorum. İşte Allah Celle Celaluhu hani ayetin iniş sebebi Hazreti Ebu Bekir'se işte bu yani yakın bir iman. Gerçek salih bir zatın, sıddık olan bir zatın Allah Celle Celaluhu'ya karşı, Resulüne karşı gelen habere karşı tam bir teslimiyet içerisinde olması. Ki zaten ümmetin en hayırlısı bu hale geldi. İşte Ebu Cehil ve şahsında diğer müşrikleri düşündüğünüzde olay tersidir. Yahut da mesela Firavun'u aklımıza getirelim. Değil mi? Adam endişeler içerisindedir. Aklı başında bir adamdır aslında. Yani koca bir kraldır. Hatta dokuz tane mucizeyle Hazreti Musa ona gittiğinde her seferinde iman etmek istiyor. Ya iman edelim ya şimdi bu Musa'nın ilahı bu kadar güçlü, kuvvetli. Ya bak biz aciz kaldık. Ya bak sularımız kan oldu. Yani biz bunu kaldıramıyoruz. Çekirgeler istila etti. Biz bir şey yapamıyoruz. Kurbağalar istila. Yani her halde bir aciziyet ve hep bir yönelim doğruyu dedik ya ışığı biraz görüyor. İman etmek istiyor. Bakıyorsun. Yahut da meylediyor. Bakıyorsun ki kalplaşmış, o yüzüstü sürünmeden kaynaklı görememezlik, önünü kestirememezlik onu tekrar küfre geri götürüyor. Değil mi? Ne yapıyor? Haman diye fikir babası diyor ya sen sen yeryüzünde kural koyan sensin. Bu kadar büyük devletin lideri sensin. Gidip Musa gibi birinin Rabbine mi iman edeceksin? E sonu ne oldu? Yüzüstü süründü değil. Hala yüzüstü kapaklanmış şekildedir. Utbe bin Rabia Hilf-ül Fudul'a katılmış. Aslında mazlumdan yana kendince doğruyu görmüş. Ama süründüğü için hakikati tam müşahede edemeyen bir tip. Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'a geliyor. Ya Muhammed diyor. Seninle kavmin arasındaki bu tartışmayı bitirmek istiyorum. Ona teklifler sunuyor hatırlarsanız. Uzatmadan söyleyelim. Ona bir sürü teklifte bulunuyor Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam. Allah Resulü diyor bitti mi Utbe? Diyor bitti. Utbe'ye Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam ayetler okuyunca Utbe hakikat ışığını görüyor.
Ama süründüğü için tam kalkıp bakmıyor. Yakin ve ilim bir araya gelmediği zaman, kalp ve zihin ikisi beraber hareket etmediği zaman, vicdan ve akıl beraber olmadığı zaman hakikat bulunamayabilir. Çıktı, rengi değişmiş. İnsanlar dedi, aha vallahi Utbe'ye bir şeyler oldu. Muhammed haşa haşa, onu da sihir, sihirledi. Efsunladı onu. Ne oldu ya Utbe? Diyor vallahi onunla Arapları baş başa bırak. O seni de kandırdı, senin gibi akıllı bir insan. Utbe'ye, Utbe'ye bazıları diyor peygamberliği o hak ediyor. Yani öyle değer veriyorlardı. Ama ne oldu? Allah ayet-i kerimede diyor. Diyor ölçtü, tartı, biçti. Kahrolası nasıl ölçtü, biçti, tartı. Yani yüzünü ekşitti, çevirdi gitti. Bu geçmişlerin masalıdır dedi. Niye? Çünkü yüzüstü sürünüyor. Bu küfürde, bu şirkte, bu mücrimlikte o kadar haddi aşmış ki belini doğrultup hakikate bakacak tahammülü kalmamış. Onun için yanlışlığın içerisindeki insanlar bazen bir ışık görseler de eğer Allah Celle Celaluhu özel bir lütuf göstermese onlar onu da göremeyecek. Yüzüstü sürünerek cehenneme doğru gidecekler. Velev dünyada velev de ahirette olsun. Fark etmez. Burada da sürünüyorlar. Gerçeği görmeyen insan yerde sürünmüyor mu? İnsanlara verdiği eza ve cefa bile bir sürünme çeşididir. Yine Allah Celle Celaluhu diyor insanlar ve cinlerin bazılarına bir söz verdik ki onları cehenneme tıkayacağız. Bunun nedeni onların akıllarını kullanmamaları, gözleriyle görmek istememeleri ve hakikati işitmek istememeleridir yani. Sen işitmek istemesen ey Utbe, ey Ebu Cehil, ey Şeybe, ey Firavun, ey Nemrut, ey Şeddat, ey Haman değil mi? Görmek istemesen istediğin kadar akıllı ol, istediğin kadar güçlü ol, istediğin kadar mal mülk sahibi ol, bir anlam ifade etmeyecektir. İşte Allah Celle Celaluhu aslında bize burada çok güzel bir örnek veriyor. Yine kardeşler şunu söylemekte fayda var. İnsan hayvandan ayrılan bir varlıktır. İnsan beşeriyet olarak hayvandan ayrılmıştır. Yani insanın hayvana üstünlüğü tartışılmaz bir meseledir. Bütün mahlukatta yaşayan hayvanlar, yürüyen, sürünen hayvanlar, bir yılan, bir affedersiniz e, keçi, bir koyun, hiçbir tanesi iki ayak üzerine dimdik doğrularak yürümez. Bir maymun bile ön iki ayağını kullanarak hareket eder. Öyle değil mi kardeşler? İnsanın hayvana karşı, yani doğruluğu görme açısından dimdik olarak hayvana üstünlüğü, insanın böyle diyelim daha doğru olur.
İnsanın hayvanlara üstünlüğü beşeriyetin en ekmeli olarak yaratılmasıdır. Bakın biz dimdik yürüyoruz iki ayağımızda. Hiçbir hayvan bizim gibi değildir. Ne düşüncede, ne bedende, ne yürümede, ne konuşmada, ne işitmede hiçbir hayvan bize benzemez. Biz hepsinden eşref-i mahlukat olarak ayrılmışız. Aynen bu misaldeki gibi, aynen bu mis bütün hayvanlar yere doğru eğilirken, yere doğru yürürken insan tek gökyüzüne doğru başını kaldırıp yürüyor. İşte insanın hayvanlara üstünlüğü neyse, müminin mücrime, müminin müşrike, müminin kafiri, kafire üstünlüğü odur. Bu ayet bize bunu da aslında söylüyor. Yani mümin, değerli kardeşler, nasıl ki hayvaniyetten sıyrılıp Allah'ın özel lütfuna mazhar olmuş bir insan ondan üstünse, mümin mücrimden öyle üstündür. Ve yol görmede, yolu teşhis etmede, sonuca varmada daha başarılıdır. Ve geçmiş örnekleri de çoğaltabiliriz. Evet kardeşler. Yine e, ikinci ayet-i kerimemizde de Allah Celle Celaluhu bize biraz önce bahsettiğim aslında nimet, bizi hayvanlardan, bizi yol bulamayanlardan üstün kılan özellikleri dile getiriyor. De ki sizi yaratan, size kulaklar, gözler ve kalpler veren, fehmettiren odur. Ne de az şükrediyorsunuz Allah Celle Celaluhu. Bir sitem sanki var. Ne de az şükrediyorsunuz. Hakkı işitmek istemeyen, Allah Celle ayet-i kerimede anladığımız kadarıyla hakkı işitmek istemeyen, gerçeği, Allah'ın eserlerini görmek istemeyen bu durumda bir insanın vicdanının, kalbinin ve beyninin hakikati bulma imkanı yoktur. Allah Celle Celaluhu bu nimetleri hatırlatırken aslında müthiş bir perde önümüze açılıyor kardeşler. Mesela tabi işin vahametini anlama açısından söylüyoruz. Mesela bir kulakla gözü değerlendirdiğimizde, bize verilen bu nimetlerin özelliklerini düşündüğümüzde biz e, elleri ve kolları bağlı bir şekilde teslim olmak zorunda kalıyoruz. Değerli kardeşler, bir kulağı düşünün ya, bir ses geliyor. Ya bir kepçe kulak yani bir ses geliyor. Geliyor kepçeye, kepçeye işte onu topluyor, alıyor. Perdeye çarpıyor. Bir titreşim meydana geliyor. Havadaki ses dalgaları. Gelip onu titreştiriyor. Orta kulağa iletiyor. Orta kulakta çekiç, örs, özengi dediğimiz işte materyaller orada bir değerlendirmeye tabi tutuyor. Oradan iç kulağa, iç kulaktan milyonlarca aparata, milyonlarca parçacığa, gözle bile göremediğimiz parçacığa çarparak bakıyoruz ki sinir hücrelerine, nöronlara ulaşıyor. Oradan insan beyninin içerisinde müthiş bir şekilde yüz milyon, yüz milyon e, işitme nöronu var mesela. yüz milyon işitme nöronuna her birinin ayrı bir kaydı, her birinin ayrı bir seçeneği, her birinin ayrı bir elemesi var. Gidiyor beyinde orada şekilleniyor. Biz böylece doğayı dinliyoruz, insanı dinliyoruz, kendimizi dinliyoruz, dinliyoruz da dinliyoruz. Göze baktığınızda yine harikulade. Yine yani öyle öyle ilginç, öyle müthiş e, aparatlardan tabiri hoşsa organellerden meydana gelmiş ki ya bir ışık göze geldiğinde onu fotokimyasal olaylarla beyne iletinceye kadar yaklaşık milyar tane işlev görüyor. Milyar tane işlev ya. Yani ve gidiyor beyinde şekilleniyor, görmeyi sağlıyor. Biz görüyoruz, bakın çevremize bakıyoruz, ellerimize bakıyoruz, aynada yüzümüze bakıyoruz, kendimizi beğeniyoruz ya da bazı şeyleri beğenmiyoruz. Seçici hale geliyoruz. Bir önceki ayet-i kerimeyi düşünün. İşittiğimiz hakikati, gördüğümüz bu Allah'ın eserlerini biz eğer hakikat yoluna varmak için kullanmasak şükretmemiş olacağız. Allah bize onu söylüyor. Yani şükretmez misiniz? Bu kadar büyük, bu kadar şerefli organel organ insana bahsedilmiş ve insan onu tasarrufu için kullanıyor. Hiç insan düşünmez mi? Bunu yaratan mutlak kudret, bunu var eden bu kadar ince ayrıntılarına kadar, bu kadar daha ilim, bilim daha doğrusu bunun belki e, milyonda birini daha tespit edememiş. Çok böyle taslak şeklinde şimdi burada işte bir kulak burun boğazı gelse bize kulakla ilgili, kulağın fonksiyonu ve yapısıyla ilgili konuşsa saatlerce anlatsa bitiremeyecek değil mi? Bunun için kitaplar yazılmış. Yani sırf daha hastalıklarını çözmek için. Arızi bir durum olduğunda onu iyileştirmek için. E kulağın temel sadece bunu anlatamıyor. Bu kadar kudret sahibi bir yaratıcı öyle bir yaratmış ki buna teslim olup şükretmemek akıl kârı mıdır? Yine tüm bunlar bu kadar kıymetliyken yani hani söylemeye de aslında çok gerek yok. Lakin bize işte bu kulağın, bu gözün, biz işte hasta bir insanı düşünün. Değerli kardeşler, gözü biraz görmeye başlayan veyahut e, görmemeye başlayan veyahut da bakıyorsun miyop, hipermetrop bir insan koşuyor, o doktora koşuyor, bu doktora koşuyor değil mi? Yüzünü çizdiren, gözlerini çizdirenler, gözlük takanlar, efendim damar tıkanıklığı var, bunu açmamız gerekir. Milyonlarca lira, milyarlarca lira harcayan insanlar ne için? İşte gözüm daha iyi görsün diye. Arıza meydana gelmiş, arızayı gidereyim diye. Doktor doktor elinde reçeteler, elinde kağıtlar, elinde tahlil sonuçları. Doktor doktor geziyor, bir şifa bulmaya çalışıyor. Kulak burun boğazcıya gidiyor, kulağına baktırıyor, içine bakıyor. Bir arızi meydana, bir arızi durum meydana geliyor, günlerce yatamıyor. Perişan halde eczaneye gidiyor, ilaca para veriyor. Ve Sonuç itibariyle gözünü çizdiren, yani iyi görüntüsü biraz bozulmuş bir insan gözünü çizdirdiğinde ya vallahi helal olsun, biz falan doktora gittik de efendim çok çok başarılı bir doktor değil. Ben bu kadar para verdim, iyi görüyorum şimdi, gayet iyi görüyorum diyen bir insan, ya o bize yazıklar olsun ve kulak yine, yani bize yazıklar olsun ki bize bunları en güzel şekilde ihsan eden alemlerin Rabbi Allah Celle Celaluhu'ya şükretmiyoruz. Yani ne de az şükrediyorsunuz, ayet-i kerime diyor ya. Oturduğun yerde gözünün ameliyatından bahsediyorsun, doktorun başarısından bahsediyorsun, verdiğin paradan bahsediyorsun. Bundan sonra olmaması için elinden geleni yapıyorsun. Sana yoktan o gözü veren, sana yoktan o kulağı veren, işitmeyi bahşeden, alemlerin Rabbi Allah Celle Celaluhu, kudret ve kuvvet sahibi, her şeyi en güzel şekilde yaratan alemlerin Rabbini yad etmiyorsun. Ona şükretmiyorsun. Verdiği bu nimetlere karşı hiç de hiç de ona layıkıyla hamd ve tesbihte bulunmuyorsun. E yazıklar olsun. Ne hale geldik? Yani ne hale geldik? Bir doktora ettiğimiz minneti ömrümüz boyunca Rabbimize karşı şükür diye telafi etmiyoruz. Bir ilacı bulmak için işte diyor bu ilaç, bu göz, bu göz, bu göz bu ilaçla iyileşir. Türkiye'de yok, Almanya'da var, Avrupa'da, Hollanda'da var, Amerika'da var. Her yolu deniyoruz, gidip o ilacı istiyoruz. Subhanallah. Bize bu, bu güzelliği, bu gücü, bu kuvveti, bu gözü, bu kulağı, bu ağzı, bu burnu veren, bize düşünmeyi, kalbi veren alemlerin Rabbi Allah Celle Celaluhu için hiçbir şey yapmıyoruz. Şükretmesini bilmiyoruz. Yazıklar olsun bu durumdaki bir mücrime, yazıklar olsun kafire, yazıklar olsun Rabbini tanım, tanımayana. İşte Allah Celle Celaluhu bize aslında diyor, utanın be. Size bahsetti, bahşettiğim bu nimetlere karşı şükretmeme adına ne kadar da alçaldınız, ne kadar da ayıp duruma, utanç duruma düştünüz. Allah Celle Celaluhu bizi aslında böyle uyarıyor değerli kardeşler. Rabbim Celle Celaluhu bizi kendisiyle hemhal olan, kendisini hatırlayan, ona şükreden, verdiği nimetlere karşı hakkıyla şükreden kullarından eylesin. Ve ahiru dava enelhamdülillahi rabbil alemin.